Yaklaş yaklaş gel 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 gel. Bir ara gözlüğü çıkarayım ki böyle güzel gözlerim ortaya çıksın.
Tabii ki.
Deneyelim bakalım. Özgür.
Efendim abi.
Yemek yiyelim mi?
Ya aslında acıkmıştık. Bu video işleri falan bizi biraz yordu.
Ne yiyelim? Hamburger, pizza, chipotle, sushi.
Ya aslında Chipotle bayağı bir Türk mutfağına da benziyor. Chipotle olabilir.
Tamam o zaman Farmers'taki Chipotle'ye gel, orada buluşalım.
Tamamdır, hemen geliyorum.
Hadi görüşürüz. Sen bir yol ver, yol ver bakayım ablana.
Peşindeyim. Hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz kardeşim. Evet arkadaşlar, Özgür kameranın arkasında. Bugün sizi Chipotle'ye getirdim. Bu seri devam edecek. Biz ne yiyoruz size göstermeye devam edeceğim. Chipotle'de Meksikan mutfağı, on doların altına on numara yemek yiyoruz. Ben burrito yiyeceğim. Özgür sen ne yiyeceksin?
Dışarıda karar vereceğim.
Hadi o zaman gel geçelim. İşte logosunda spice işareti olduğu için çok tırsıyordum acı diye. Aslında hiç acı değil. Ben acı yemeyen bir adam olduğum için Meksika mutfağından bayağı korkuyordum ama bizim şöyle bir avantajımız var bu arada arkadaşlar. Los Angeles'tayız ya. San Diego hemen Meksika sınırında. Meksika sınırında olunca yani belki de Meksika haricinde en iyi Meksika mutfağı yiyebileceğiniz yer Los Angeles. Hani Chipotle, işte McDonald's gibi, Burger King gibi bir zincir ama ona rağmen bayağı iyiler. Asıl sizi daha sonra böyle daha lokal lokal yerlere götüreceğim ama şu an pandemiden dolayı çoğu yer kapalı. Yakalayabildiğim an daha lokal bir yere götüreceğim. Bir arada yanında Blaze var. Blaze Pizza'ya girelim istiyorum. Blaze Pizza da... Blaze'e mi gitsek acaba ya? Yok yok. Chipotle Chipotle hadi gel. Gel kankacığım. Hi, how you doing? Uh, when I order, my friend take a record for me. Yeah, for Instagram, my friend record me. It's okay for you, yeah? When I order.
Oh, you can
Okay kanka, dur dur. Ee, o zaman almasak mı acaba?
Wanna mess me up, tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Mm, and I drive me round in your red Ford, shivers down my spinal cord. Oh, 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 'cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Doktor bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Bunlar insan yiyecek, insan. Küçük yap bunları.
Bunlar da çekmemize izin vermedi ama biz birazcık görüntü yakalamayı başardık galiba, değil mi Özgür?
Evet.
Şimdi arkadaşlar ben bir tane etli, en pahalı etinden sipariş verdim. Ve yanına da bir tane cips aldım. Toplamda kaç verdim? Tax dahil on on beş verdim. Sen burrito aldın sadece, cipsiz.
Evet.
Sen ne kadar verdin?
Ben de on küsür verdim.
Nasıl aynı parayı verdik?
Ben de şaşırdım.
Bu işte bir sıkıntı var. Bunu inceleyelim.
Bak bakacağız.
Bunu oturalım arabanın orada inceleyelim.
<laughs> Bir şey bakalım.
Bu arada arkadaşlar bu burrito gerçekten şey yani hani doyarsınız. Normal Türkiye'de yediğiniz dürümler var ya, yani tavuk döner dürümleri falan filan. Onun iki katı vardır değil mi?
Var, çok var.
Kesin vardır. Hadi gel abi gömelim.
Ben bir lavaşı da patlamayacak lazım.
Değil mi ya? Baya bayağı iyi. Peki bir şey diyeceğim, yine dışarıda yiyebiliyor muyuz acaba? Ya neyse ya, arabada yiyelim biz yine. Her zamanki mekana gideyim. Yeni bir konsept açacağım kanka. L'Artist Restoran. Gel abi tekrardan gelelim. Ne kadarmış? Şunu bir düzelteyim de seste sıkıntı yaşıyoruz hep, yaşamayalım. Senin versene bir senin yemeğini. Attı mı acaba fişin içine? Fiş yok. Neyse buradan doğru yani ben sekiz... Bu bir şey söyleyeceğim. Sen hangi etten söyledin?
Ben de aynı etten koydum. Ben e, Bank of'tan bakarım abi takıma.
Allah Allah. Ha tamam. Tamam kardeşim. Şimdi ben cipsin yanına şey de söyledim. Sour cream. Sour cream pardon. Sour cream söyledim. Kankacığım gel. Gel o dürümü göstereyim yani. Hani olay olay budur. Bunu bunu yerken gerçekten zorlanıyorum. İçine ne koyduk onu göstereyim arkadaşlar. Orada çekmemize izin vermediler. Şimdi dürüm diyorum. Burrito. Burrito diye seçtik. Burrito'muzu ısıttı. Sonra üç çeşit e, rice var. Yani pirinç var. Beyaz, esmer, bir de cauliflower. Cauliflower neydi? Karnabahar. Karnabahar. Karnabahar dönemsel koymuşlar. Los Angeles olunca böyle bir illaki yeşil bir şey girecek. Ben normal işte brown pirinç seçtirdim. Yanına et asada'yı seçtirdim. Asada en lezzetlisi gerçekten, böyle kuşbaşı kuşbaşı kesilmiş. Bean yani içine böyle işte neydi o? Fasulye. Fasulye koyuyorlar. Ben fasulyeyi sevmiyorum. Fasulye koydurmadım. Vegetable koydurdum. Mısır koydurdum. Krema koydurdum. Kaşar koydurdum. Yeşillik koydurdum. Böyle bir şey oldu. Normalde bunu açmamam lazım ama size göstermek için açacağım. İnşallah açmayı başarabilirim. Abi bu açarsam ben bunu toparlayamam. Kanka çok da güzel gözükmüyor ama yani açınca bak gel.
Böyle bir dürüm abi yapıyorlar. Ama efsane lezzetli bir şey. Ben bunu kapatmayı başarırsam inşallah geri. Bence kapatırız Özgür ya.
Umarım. Presli abi biraz.
Bence. Biraz preslemek lazım değil mi? Normalde bunu direkt gömmek lazım. Ve şu gördüğün şey arkadaşlar, et olduğu için sekiz kırk beş. Tavuklusu da yedi buçuk muydu? Öyle bir şeydi. Bakalım tadı nasılmış. on dolar altına gerçekten karın doyuran ve lezzetli. Bayağı lezzetli bir şey. Kendi yemediğimiz hiçbir şeyi videoya koymuyoruz demeyeceğim. Çünkü yemediğimiz şeyleri de koyacağım. Bir sonraki videoda nereye gidelim? Ne yiyelim? Ne görmek istersiniz? Onu yazın yorumlara. Hmm. Hmm. Doğru. Hmm. Hmm. Abi bayağı da demiyordum. Bayağı iyi. Ben normalde hep tavuk yiyordum. O da iyiydi. Bunu ben bayağıdır yemiyordum. Bayağı iyi. Ayda bir yenir. Şurada cipsi de göstereyim. Abi cipsi de bunların burada nacho diye geçiyor ya. Marketlerde de satılıyor gerçi ama bunlar kendi ev yapımları oldukları için, yani restoran yapımı olduğu için daha bir lezzetli oluyor. Güzel. Bir de bunu tabii ki sour krema banacaksın abi. Sour krema banmadan olmaz. Sonra şunu kanka. Tut bakayım. Aferin. Ben normalde çoğu şeyi tuzsuz yiyorum ama bu cipse birazcık tuz. Nasıl kanka? Şöyle atayım.
<laughs> Tam değil.
Elimi yeni yıkadım ama genelde tuz hayatımda çok yer kaplayan bir şey değil. Bu da, bu ne kadarmış? Bunu da tam fiyatını söyleyeyim. Bu da bir yetmiş. Toplamda on küsüre gayet keyifli bir akşam yemeğimizi çıkardık. Bu çok güzel. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Hmm. Bakın işte. Türkiye'de burrito var mı acaba böyle yapan bir yer ya? Biliyor musun?
Ben bildiğim kadarı yok ama çok spesifik olabilir belki bir tane iki tane.
Ya biliyorum. Hmm, bir tane böyle Levent'e giderken sol tarafta Safir miydi o? Yeni açıldığında oraya yapmışlardı. Ama mesela dürümün içine pilav koyma fikri Türk mutfağında çok olan bir şeydi ama bayağı yakışıyor. Bayağı yakışıyor. Neyse videoyu daha fazla uzatmayayım. Çok iyiyim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle yemek videoları çıtır çerez gelmeye devam edecek. Ne görmek istiyorsunuz? Mutlaka yazın aşağıya. Biz de gidelim çekelim. Özgür çekti videoyu. Özgür'ün kanalı da koyayım şöyle. Özgür'ün kanalı da bir uğrayın arkadaşlar. Özgür de Amerika hakkındaki videoları yapmaya devam ediyor. Work and Travel'la geldi ve bayağı bir tecrübesi var. Mutlaka oraya da uğrayın.
Like atın. Benim kanalıma abone olmayanlar hala abone olabilirler. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Abi yemek o kadar güzel ki yemeğe konsantre olmaktan kapanış yapamadım. Hmm. Hmm.
Play me like a bass guitar. Simmer down and mess me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Mm, ah, drumming round in your.